Ne çok kelam bu yetmiyor satırlar Beklemek mi kader yoksa gitmemek mi anlat Gecesi bir ayrı gündüzü bir ayrı bela Beni bana parçalatan o yarime selam Hayattan bakışım ustam elimde bir tesbih Ne işi var hala bu cüzdanımda resmin Sen aşka aşıksın ben kaderime teslim Affet beni Rabbimin nikün tümüne zalimin Şüphesiz ki ben kendine zulmedenden oldum Her gece bu göz pınarım sebepsiz mi doldu Ben aşkı bilmem, bilmem, bilmem. Bana sevdadan bahset, bahset, bahset. Dokunmadan sevmek, her yiğidin harcı değil. Dokunmadan sevmek. Gidişin bir selam eksiklik. Önemsiz. Fazla bir şey değil üzülmem. Ne kadar zulüm varsa yaptın. İşte o gün lanet etti sana bütün melekler. Saçının teline değen rüzgar bile ölsün. İçimde cayır çayır yandım Kimsenin bir damla suyuna ihtiyacım yoktu İçimdeki cinayetin failleri özgür Başım her gün çatlıyor da aşıma zehir sürdüm Ben bu acıya atomlarını ayırıp bölerken Onu bir başka kolda gülüp gülüşürken gördüm Yaşadığım hepsi bir masal değilse ne ki De ki ona koçıldırmış yaşın teki Kimse gidip aramazsın ömürlük bir eşi Arkandaki Şarkı değil vasiyetim bilinsin Ben dünyadan göçüp gidip hakka yürüdüğümde Kalbim hariç tüm organımı bağışlayın gitsin Benimle ölsün bu kalbi kimse taşıyamaz Benimle ölsün ki zehri aşkı tatmasınlar Belki de bu kırık kalbi toprak bile almaz İçinde sen olan her şey ateşten bir parça Hangisi zor söyle kutup dayanmak mı? Belki de bu kırık kalbi toprak bile almaz İçinde sen olan her şey ateşten bir parça Hangisi zor söyle Tutup dayanmak mı Yoksa Haziran gününde ayakta kalmak mı Hangisi zor söyle Yetmez baktım Yaşarken ölmek mi yoksa ölürken susmak mı